Hadi elimde tutayım. Ama elimde nasıl tutacağım ki ya, bir dakika. Bence bir yere koyayım, teker teker gidip alayım. Evet, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle günün ikinci videosunu çekiyorum. Birinci videosu da HGO'nun dördüncü kitabı olan Efsaneler ve <laughs> Cellatlar diyorum ya. Efsaneler ve Lanetlere bir yorum videosu çekmiştim. Her neyse, aynı kıyafetteysek yani haberiniz olsun. <laughs> Neyse. Bugün arkadaşlar size bir kitap alışverişi videosu çekmeye geldim. Ama kargodan falan çıkartılmış halde bir <laughs> kitap alışverişi videosu, haberiniz olsun. Yani kapakta bir kargo göremeyeceksiniz. Kargo poşeti göremeyeceksiniz. Her neyse, ben kitapları göstermeye başlayayım o zaman. İlk kitabımız az önce de bahsettiğim Efsaneler ve Lanetler arkadaşlar. Zaten hani çıktı gibi almak istiyordum. Biraz geç almam gerekti. O yüzden biraz geç aldım ama bir haftada falan bitirdim. Bayağı elimde kaydı gitti yani, öyle söyleyeyim. Hani bir haftada bitirdim. Neden? Çünkü çok elime alamadım arkadaşlar. Çünkü ders çalışan biriyim. Hani YKS'ye çalışıyorum. Haberiniz vardır diye. Haberiniz yoksa eğer söyleyeyim yani. Çok parlıyor. Çünkü karşıdan ışık geliyor. Neyse. İnşallah bir gün benim bu gözlüklerime yansıyan ışığa da bir çözüm bulacağız. Ama ne zaman bilmiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Neyse, bu kitap arkadaşlar zaten yorum videosu çekmiştim. Hangisini daha önce yüklerim bilmiyorum ama onda eğer izlemek istiyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu kitap arkadaşlar yine benim çok beklediğim bir kitaptı. Çünkü 3. kitapta bayağı bomba olaylar olmuştu yani. Ve ben bunu hep söylerim arkadaşlar. NG'nin 3. kitabında olan olaylar 4. kitabına hazırlıktır. Zaten aynen öyle oldu yani. O yüzden bu kitabı gerçekten çok merak ederek bekliyorduk. Ve en sonunda okuduk. Ben açıkçası memnun kaldım kalmadım. Yorum videosunu izleyince görürsünüz. <laughs> Evet, şimdi geçelim ikinci kitabımıza. İkinci kitabımız da eminim duyduğunuzu düşündüğüm bir kitap. Yani eğer şöyle söyleyeyim, Instagram'daki Bookstagram'ları falan böyle takip ediyorsanız ve bizim Türk yazarlarımızın çıkardığı kitapları falan takip ediyorsanız eminim duyduğunuz bir kitaptır. Beyaz Leke Aslı Arslan'dan arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuzdur, Aslı Arslan'ın Sokak Nöbetçileri serisini de okudum. Emare serisini de okudum ama 3. kitabını daha alamadım. 3. kitabını alır mıyım bu arada bilmiyorum. Ya arkadaşlar Emare serisi o kadar nasıl diyeyim böyle puslu ve karanlık bir seri ki, o kadar hani nasıl diyeyim psikoloji bozabilecek bir seri ki. Bilmiyorum alır mıyım almaz mıyım orası bilmiyorum yani. <laughs> Ama arkadaşlar bir de ben şey oldu ya, 3. kitabın sonundan ben spoiler yedim. O yüzden çok hevesim kaçtı yani. Almak istemiyorum, bilmiyorum. Belki Mine'nin hikayesini merak edersem, devamını getirmek istersem alabilirim. Neyse, biraz Beyaz Leke'den konuşalım. Beyaz Leke arkadaşlar 2027 yılında geçen bir kitap. Ve bir distopya bu arada. Bir ülke bir diktatör tarafından, yani krallık denen bir diktatörlük tarafından hani yönetiliyor, öyle söyleyeyim.
Ve işte o sırada bu arada Eftali Atalar ana karakterimiz. Kendisi bir avukat ve neler yaptığını falan okuyoruz. Hangi tarafı tuttuğunu, işte halkın tarafını mı yoksa krallığın tarafını mı tuttuğunu ya da mesela Tugay Demir Çeviker var. Onun nasıl biri olduğunu falan okuyoruz. Yani neler yaptığını, neler yapacağını falan okuyoruz. Öyle bir kitap ve ben çok merak ettiğim bir kitap çünkü dediğim gibi bir distopya ve <sighs> umarım yaşanmaz. Bu arada Wattpad'den okuyordum ben bu kitabı çok azıcık. Devamını getirmedim. 12. bölümde mi ne kaldım tam bilmiyorum. Ama devamını getirmedim. Ama yine de okuyacağım yani arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir kitaptı benim okuduğum kadarıyla. Zaten Aslı Arslan'ın kalemine arkadaşlar karanlık, böyle karanlık şeyler, distopya ya da işte fantastik, bilmiyorum yazar mıyız Aslı? Belki öyle bir şey yazmak istemeyebilir, bilemiyorum. Neyse ama bence o tarz şeyler, hani böyle karanlık şeyler çok yakışıyor yani. Böyle söyleyeyim ve diğer kitabımıza geçelim. Evet, bu üçüncü kitabımız arkadaşlar benim yeni okumaya başladığım bir tür. Another aldım arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü cildini. Birinci ve ikinci cildi nerede? O da şurada pembe. Görüyorsunuz şurada anlatmayı. Üçüncü ve dördüncü cildini aldım. Birinci ve ikinci cildini okumuştum. Bu arada bunlar bir günde falan bitiyorlar ve çok sarıyorlar arkadaşlar. Ben size konusunu anlatayım. Bence bu çok sarıyordu bu arada bu Another serisi falan. Hani manga okumaya başlamak istiyorsanız bununla başlayabilir misiniz bilmiyorum da tabii çünkü ben daha yeni başladım. Öyle bir tavsiye veremem. Ama ben size bir konusunu okuyayım arkadaşlar. Merak ediyorsanız alırsınız. Şimdi bu arada birinci ve ikinci dönem kapağı böyle. Ben bu kızı çok seviyorum bu arada ama şu kızı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu kız hiç sevilecek bir kız değil <laughs> bence ama hadi bakalım. 26 yıl önce Yomiyama Kuzey Ortaokulu'nda herkes tarafından sevilen Misaki adında popüler bir öğrenci okumaktadır. Fakat sınıf değiştirip 3. sene sınıf 3'e geçtiğinde Misaki başına gelen bir kaza sonucu aniden hayatını kaybeder. Onun bu ani ölümünü kaldıramayan sınıf arkadaşları Misaki hala yaşıyormuş gibi davranmaya devam ederler. Fakat sonunda mezuniyet günü çekilen toplu fotoğrafta orada olmaması gereken Misaki de çıkmıştır. Aynen böyle bir seri arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bence çok güzel bir seriydi. Yani alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bana ağır gelmedi. Hani çok fazla kan da yok. Hani gayet okunabilecek bir seri. Yani 14 yaşındaysanız alırsınız yani. Böyle. Şimdi diğer kitaba geçelim. Evet, bu da dördüncü kitabımız ve son kitabımız arkadaşlar. Sahte Krallık. Kargalar Meclisi'nin devam kitabı. Kargalar Meclisi'nde ben bir okuma maratonu çekmiştim ve çok beğenmiştim. Yani Grisha Evreni serisinin arkadaşlar ben birinci ve ikinci kitabını okudum. Üçüncü kitabını okumadım. Birinci kitap bana göre biraz sönüktü. Daha iyi olabilirdi yani. İkinci kitabın sonları arkadaşlar o kadar güzelken ikinci kitabın başları da biraz yine eziyet çekiyorsunuz ama sonları bence çok iyiydi.
Ben arkadaşlar Grisha evreninde neyi sevmiyorum biliyor musunuz? Ama şimdi bunu söylersem spoiler olacak. O yüzden söylemeyeyim, boş verin. Neyse ama Grisha evrenindense ben Kargalar Meclisi evrenini daha çok seviyorum. Ve Kargalar Meclisi'nin son kitabında, son sayfalarında da bayağı büyük bir olay oluyordu yani. Onu çok merak ediyorum. Onun sonucu neye bağlandı? Onu çok merak ediyorum. O yüzden bu kitabı bir an önce okuyacağım. Şu an Cadının Yüreğini okuyorum arkadaşlar. Kendisi bir mitoloji, hani İskandinav mitolojisinden bir kitap. Böyle tanrılar falan var işte. Neyse ben size onu farklı bir şeyde anlatırım farklı bir videoda. O kitap bitince Beyaz Leke'ye başlayacağım muhtemelen. Ondan sonra da Sahte Krallık okumayı düşünüyorum. Çok merak ettiğim bir kitap. İsterseniz de arka sayfası, yani arka kısmını okusam spoiler olsa çıkarırım bu arada. Koşullar her zamankinden daha zor. Kaybedilecek şeylerse daha değerli. Kaz Brekker ve ekibi hayatta... Keşke biraz okuyabilsem değil mi? Kaz Brekker ve ekibi hayatta kalacaklarına inanmadıkları bir soygunun üstesinden gelmeye başarır. Fakat büyük ödülü paylaşamadan kendilerini tekrar ölüm kalım savaşının ortasında bulurlar. Grisha dünyasının kaderi şehrin karanlık sokaklarındaki intikam savaşına bağlıdır. Kaz ve ekibinin ise ne pahasına olursa olsun bu savaşı kazanmaktan başka çaresi yoktur diye yazmışlar arkasına. Pek spoiler olduğunu düşünmüyorum, o yüzden ben bu kısmı koyarım. Evet, benim videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni sevdiyseniz ve desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bir de beni Instagram'dan takip etmeyi, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu kitaplar hakkında bir şey söylemek istiyorsanız siz de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Ki arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazı yazın. <laughs> Yani tabii size bu konuda zorlayamam ama umarım yazar. <laughs> Yani yazarsanız sohbet ederiz. Çok güzel olur bence. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.